Hepinize merhaba arkadaşlar, ben roamerex. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle aim'inizi geliştirmek adına birkaç aim antrenmanı göstereceğim. Bu aim antrenmanları hem Valorant içerisinde ve aimlab içerisinde olacak. Umarım işinize yarar. Dilerseniz şimdi antrenman programına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi e, poligon üzerinde göstereceğim birkaç tane program var. Bu programları belli bir süre aralığında yapmamız gerekiyor. Ee, ne hani çok fazla olacak ne de çok az olacak şekilde. Çünkü insanın vücudu hani belli bir yere kadar dayanabiliyor bu programlara, hani bu antrenmanlara. Ee, bizim antrenmanımız hani iki saati geçmeyecek şekilde bir program olacak. Ee, bunu istediğiniz zaman yapabilirsiniz. İsterseniz sabah yapın, isterseniz akşam yapın. Ee, hiç fark etmez. Yani siz ne zaman müsait olursanız, ne zaman hangi saatler arasında müsait olursanız o zaman hani en verimli olacağı şekilde ayarlamanız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar, poligona gelmeden önce bizim yapmamız gereken program var. Bu program işte nedir? Buradaki parkur arkadaşlar. İlk başta buradaki parkurla başlıyorsunuz. Bu buradaki parkuru yaparken neye dikkat edeceksiniz? Birincisi, bu programı beş dakika boyunca yapacaksınız. Ben zaten süreleriyle hani ne yapacağınızı yan tarafa doğru sıralayacağım böyle. Siz de göreceksiniz onu. İlk başta beş dakikalık bir parkur yapmanız gerekiyor. Bu parkurda işte ne yapacaksınız? Buradaki parkuru isterseniz tamamlayın, isterseniz tamamlayın ama beş dakika boyunca bunu yapmak zorundasınız. İşte başladım. Gidiyorum. Ayşe, ben bunu şimdi jetle yapıyorum. Hani size hızlı hızlı gösterebilmek için. Hani şuralara geçtim, geldim. İşte buraya çıktım. Buradan buradaki kayalığa geliyorsun. Aynı şekilde devam. Zaten bakın el işaretleri veya ayak işaretleri var burada. Size gideceği yönü gösteriyor. Mutlaka görmüşsünüzdür daha önceden de. Buradan ipten çıktım. Hızlı bir şekilde ilerliyorum. Geldim. Buradaki bankaya oturdum. Çıkıyorum yukarıya doğru, diğer çatıya doğru. Geldim. Buradan ipe geçiyorum. İpten direkt yana atlıyorsun. Geldin tahtadan. Kenara duvara geldin. Duvardan çıktın işte. Buradaki ilk önce şu tahtanın üzerine. O tahtadan buraya geliyorsun. Buradan çıktın. Buraya. Ondan sonra buradaki ipten yukarı çıkıyorsun. Geldim. İşte buradaki yerlere çıktın. Buraya geldin. Çıktın. Çıktın. En son buraya geldim ve bitti. Tamam, isterseniz bitirin, isterseniz bitirmeyin. Hiç fark etmiyor. Ama bunu beş dakika boyunca yapmanız lazım. Ki hani kas hafızanız yavaş yavaş ısınmaya başlasın. Artık otomatikleşmeye başlayacak yavaş yavaş. Ama unutmayın beş dakika. Sonra bu beş dakikalık parkuru yaptık. Bitti. Bu sefer geliyorum poligon kısmına.
Poligon kısmında ne yapıyorum arkadaşlar? Aldım Vandal'ı veya Phantom'u, hangisini daha tercih ediyorsanız hiç fark etmez. Alıştırma modunu açıyorsunuz, tamam mı? Alıştırma modunda arkadaşlar şunu yapıyorsunuz. İlk başta yüz seksen derece flick. yüz seksen derece flick dediğimiz muhabbet nedir? En soldan en sağa atılan hızlı mouse çevirme taktiği. Yani şu. Mesela ben buradaki bota vurdum. Sonra buradakini hızlı bir şekilde dönmem gerekiyor. Yapıyoruz. Tak, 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 tak. Anladın mı? Bunu hızlı hızlı yapıyorsunuz. Bunu ortalama on dakika boyunca yapıyorsunuz arkadaşlar. on dakika boyunca. Unutmayın. Bunu on dakika boyunca yaptıktan sonra bu bitti. Bak yapacağınız şey çok basit. Sadece en soldaki ve en sağdaki botu vurmak. on dakika boyunca. Bu on dakika bittikten sonra aralara tabii ki de, e, bir mola koymamız gerekiyor. Çünkü insan yorulabiliyor o on dakikalık boyunca. Çünkü sürekli aynı şeyi yapıyorsun. Git gel git gel git gel boyuna. Bu beş dakika dinlendin. beş dakika dinlendikten sonra tekrardan geldin alıştırma kısmına. Bu sefer ne yapıyorum? Bu sefer botlar arasında yakın mesafeden ikili, e, double tap dediğimiz muhabbet atıyorsunuz. Yani şu bir iki bir iki bir iki, anladınız mı? bir iki. Bakın hızlı hızlı yapacaksınız bunu. Ben şimdi yavaş gösteriyorum ki hani anlayın diye. Şimdi bunu hızlandırmaya gelirsek bunu yapacaksınız arkadaşlar. Tak tak. Tak tak. Tak tak. Tak tak. Tak tak. Bakın bu. Tamam mı? Bunu ne kadar hızlandırabilirsen o kadar iyi sizin için. Hani çünkü burada hem refleksleriniz gelişmiş oluyor hem de kas hafızan daha da iyi olmuş oluyor. Bunu da ortalama yine on dakika yapıyorsunuz. Bunu da on dakika yaptıktan sonra arkadaşlar yine bir beş dakikalık bir molaya giriyorsunuz. Bu beş dakikalık moladan sonra, e, bu da bitti diyelim. Bittikten sonra arkadaşlar yapacağınız muhabbet şu. Şimdi bu ikisini yaptınız. Okeyiz. Ellerimiz ısınıyor yavaş yavaş. Bu sefer arkadaşlar bakın şimdi F üçe bastığınızda hız, işte seriler, hedef öldürler ve botlar var, tamam mı? Biz ilk önce bu hıza geçmeden önce seriye geçiyoruz, tamam mı? Bu seride elli hedef öldür veya yüz hedef öldür. Ee, ben bunu genelde yüz hedef öldür diye seçiyorum. Çünkü ne kadar çok vurursan o kadar iyi sizin için. yüz hedefi seçiyorsunuz. Tamam, bot zırhını kapatın. Sınırsız cephanenizi açın. Hazır deyin. Ve başlatın. Şimdi bakın burada bir süre geçiyor. Burada da yüz tane bot seviyesi var. Bot seviyesi diyorum. Bot var yani yüz tane bot var burada. Burada yapmanız gereken yüz tane botu, tamam mı? Ortalama yüz on saniye civarında veya yüz beş saniye, ne kadar aşağıda yaparsanız tabii ki o kadar iyi sizin için. Hani bunu doksan saniyede yapan da vardır. yüz saniyede de yapan vardır yani yüz botu. Hani ne kadar seviyeyi aşağıya çekersen o kadar iyi. Mesela başladık. İşte bakın görüyorsunuz botlar sağ soldan çıkmaya başlıyor yavaş yavaş. Hani bunu en kısa sürede bitirmeniz gerekiyor. Bunu ortalama arkadaşlar üç kere yapsanız yetiyor. Yani ilk başlangıçlar için. üç kere yapsanız, yani üç tekrar yapsanız yani üç yüz tane bot vurmuş olacaksınız. Anladınız mı? üç kere yapsanız yeter. Sonrasında bunu arttırabilirsiniz. İşte beş kere yapabilirsiniz. Artık siz ne kadar hani dayanabiliyorsanız, ne kadar hani hocam üç yüz bana fazla, ben bunu işte iki yüze indireyim demeyin. İlk önce üç yüzden başlayın. üç yüzde devam edebilirsiniz ama aşağı indirmeyin. Yukarı çıkartmak istiyorsanız yukarı çıkartın. Sıkıntı yok. Bu da bitti. Yine bir beş dakikalık dinlenme. Yani bu unutmayın, her bir antrenmanın arasında beş dakikalık dinlenmeye koyacaksınız arkadaşlar ki hani siz de biraz dinlenin. Ee, bir kas hafızanız yerinize otursun. Bu beş dakikalık bitti. beş dakika bittikten sonra arkadaşlar bunu şöyle yapıyoruz. Kolay modu geçiyorum. Kolay modda değil. Bu orta modda başlatıyorsunuz, tamam mı? Orta modda yine aynı şekilde e, bot zırhı kapalı, sınırsız cephane açık. Hazır diyorsunuz. Önünüze otuz tane bot farklı yerlerden çıkmaya başlayacak. İşte ne, nasıl gösteriyorum hemen. İşte çıktı, vurmaya başladım. Arkadaşlar şimdi ben bunu gösterdim, tamam mı? Şimdi burada yapmanız gereken muhabbet şu. Orta mod biraz ne çok hızlı ne de yavaş. Yani ortasında biliyorsunuz. Bir tane vurmaya çalışın. Yani nasıl söyleyeyim? Bunu beş x yapacaksınız. Yani beş çarpı yapacaksınız. Ee, bunu başlattığınızda otuz vurmaya çalışın arkadaşlar. Çünkü orta seviye o kadar da zor bir yer değil. Hani başlangıçlar için söylemiyorum. Hani daha önceden oynamış, hani ne bileyim beta sürümünden beri oynuyorsan eğer bu sizin için zor olacağını ben düşünüyorum. beş tane yaptım bundan. otuz tane vurdum. Tamam mı? Diyelim otuz tane vuramadın. Yani en azından bir yirmi beş vurmaya çalışın. Tamam mı? Bu bitti. Bu bittikten sonra arkadaşlar art bir seviyeyi bir tık daha arttırıyorum. Tamam mı? Bakın burada mola yok. Burada mola yapmıyorsunuz. Buradan orta seviye bitti beş tane, beş tane de zor moda geçiyorsunuz. Yani toplamda on tane yapmış olacaksınız burayı. Ama beş orta, beş zor olacak. Bunu da yaptım. İşte tak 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 tak. Bunda da arkadaşlar bunda da şöyle bakın görüyorsunuz hızını. Yani bunu biraz yapmak zordur. Gerçekten hani başlangıç seviyedeki insanlar için zor oluyor. Şimdi burada yapmanız gereken zor modda ki hedefimiz on beşi geçsin arkadaşlar. Yani on beşi geçmeye çalışın. Hani ne kadar hızlandırırsanız bu mouse'u, ne kadar hızlı bir şekilde tepki vermeye başlarsanız sizin için o kadar iyi olacak oyunlar içerisinde. İşte flick hızınızı arttıracak, işte reflekslerinizi arttırır. Yani bunları deneyin. Yani şimdi şöyle söyleyeyim size. Buradaki poligonu bir ay boyunca hiç böyle aksatmadan her gün belli bir iki saatinizi ayırarak yaparsanız arkadaşlar sizin için on numara olacak. Bakın şaka yapmıyorum. Gerçekten hani aim olarak bir gelişme seviyesini göreceksiniz. Eski halinden yeni halinize doğru.
Bunu da yaptık. on tane bitti. Poligonla işimiz bitti arkadaşlar. Şimdi bu poligonla işimiz bittikten sonra bir on dakikalık dinlenme molası koyuyorsunuz araya. İşte bu on dakikalık dinlenme molasında ne yapabilirsiniz? İşte kalkın bilgisayarın başından, gidin içeri bir ya da işte bahçeniz varsa inin bahçeye, bir temiz hava alın, bir yürüyün, bir kendinize gelin. Hani kafanızı bir dinlendirin, elinizi dinlendirin, vücudunuzu dinlendirin. Tamam mı? Bitti. Şimdi arkadaşlar Aimlab'e girdik. Aimlab'de ne yapacağım? Şimdi Aimlab'i bilmeyenler için anlatayım yavaşça. Ee, Aimlab'i yüklüyorsunuz. Aimlab ücretsiz bir program. Ee, Steam üzerinde. İndirin. İndirdikten sonra eğitim kısmına geliyorsunuz. Tamam mı? Şimdi ben buraya tabii ki de favori olarak birkaç tane program koydum. Bu programda benim en hani en dediğiniz hani işe yarayacak olanı sorarsanız düzlem üzerinde atış arkadaşlar. Bundan en az on tane yapmanız gerekiyor. En az bu da. Çünkü düzlem üzerindeki atış, şöyle göstereyim size. Hem sizi hızlandıracak hem de hedefinizi daha kolay vurma şansını arttırabilecek bir kapasitede bir program bu. Nasıl yapıyorsunuz? İşte başladı belli bir süre, bir dakikalık işte başlıyorsun. Kaçırmamaya çalışın arkadaşlar bunu. Hani ne kadar e, az kaçırırsanız o kadar iyi olur sizin için. Bunu gösterdim. Tamam, bakın zaten videoda da gösteriyor nasıl yapacağınızı. Bu bitti. Bunu on, on tekrar yaptım ben bunu. on tekrar yaptıktan sonra yine bitirdikten sonra beş dakikalık molanızı yaptınız. Molayı bitirdik. Tekrar geldim. Arkadaşlar bundan sonra yapacağınız düzlem üzerinde atıştan sonra bakın nihai olduğunu bunu belirterek yapalım. Nihai olacak bu. Bu bittikten sonra arkadaşlar refleks atışına geçiş yapabilirsiniz. İşte refleks atışından nasıl oluyor? Gösterelim hemen. Bakın belli bir noktada çıkacak. Tak tak görüyorsunuz. Bu aynı hani şeydeki gibi. İlk başta ben size gö- göstermiştim ya poligonda. Ee, yüz seksen derece flick. Bu da aynı mantık aslında. Hani bunun nerede çıkacağı belli olmuyor sadece. Hani ona göre bir refleks vermeniz gerekiyor. Bu da bitti. Bunu da on tur yapıyorsunuz. Bu gösterdiklerimin hepsini on tur yapmanız gerekiyor. on tur yaptıktan sonra yine beş dakika mola. Bu da bitti. Bundan sonra refleks atışı bittikten sonra arkadaşlar ee, bir altılı atışa geçiş yapabilirsiniz. Altılı atış da böyle küçük noktalar üzerinde oluyor. İşte ne kadar bunu da hızlandırırsanız hiç kaçırmadan, hani ne kadar az kaçırırsanız sizin için o kadar iyi. Ben şimdi kendimi tam vermiyorum. O yüzden hani kaçırabiliyorum. Ha, bunda fokuslanmanız gerekiyor. Ne kadar fokuslanırsan o kadar iyi senin için. Bu da bitti. on tane yaptım. Evet arkadaşlar, şimdi en son gösterdiğim işte altılı atışta bittikten sonra on, on tekrarını yaptım. Bitirdim. beş dakika dinlendim. Şimdi bunlar bitti. Bunlar bittikten sonra arkadaşlar üç yüz altmış takip. Bakın.
Bu takip işi ne, işe, ne işe yarıyor? Buradaki mesela headshot atmanız gerekiyor değil mi? Bazen kaçırabiliyorsunuz. Bu hedefinizi kaçırabiliyorsunuz. Bu, bunu yaptığınız sürece arkadaşlar, e, eliniz hedefe doğru, yani hedef hareket ettiğini düşünün. Sürekli bir sağa bir sola, bir sağa bir sola işte zıplıyor falan. Tamam mı? Mouse'unuzu bazen kaçırabiliyorsunuz burada. Bunu önlemek amaçlı yapılan bir antrenman bu. İşte adam sağa doğru gidiyorsa aim'ini hiç kaçırmadan mesela onu takip edebiliyorsun. Anladınız mı? Bu tarzda bir antrenman bu. Bunu da on kere yaptım. Bitti. beş dakika dinlendi. Son olarak arkadaşlar, şurada neredeydi benim favoriler? Heh. Son olarak da küre takibi. Küre takibini yaptıktan sonra şöyle gösterelim onu da. Bakın bir tane top var. Bu küreyi sürekli olarak hedefinizi koyarak takip etmeniz gerekiyor. Bakın sol yukarı zaten puanınız ne kadar koyarsam o kadar artıyor puanım. Kaçırmamaya çalışın. Ne kadar odaklanırsanız o kadar iyi sizin için. Bu şekilde. Bunu da on kere tekrarladıktan sonra buradaki e, aimlab antrenmanı da bitiyor. Komple bitti. Her şey bitti Aimlab'de. Ekstra olarak ne yapabilirim? Şöyle arkadaşlar, ekstra olarak yapacağınız şey nedir? Söyleyeyim size. Ee, girdim Valorant'a yine. Arkadaşlar en az, bakın en az, nerede ölüm kalım? En az on tane D M atmanız lazım. Ne kadar çok, aslında ya şöyle söyleyeyim size. Siz ne kadar atmak istiyorsanız. Hani ama onun aşağısında olmasın. Onun yukarısında olabilir. Hani benim mentalim D M'e yetiyor. Ben zaten işte ne bileyim D M oyuncusuyum. D M'de oynamayı seviyorum falan diyorsanız. Abi on olur, on beş olur. Hani siz ne kadar atmak istiyorsanız. Tamam mı? Bu size kalmış bir şey. Ama onun aşağısına indirmeyin. on tane D M'e attıktan sonra bitti. Antrenman programı bu kadar. Ondan sonra gidin dinlenin. Kafanızı dinleyin. İşte ondan sonra işte rekabetçi mi girmek istiyorsunuz, işte tam gaz mı girmek istiyorsunuz? Bakın arasındaki farkı çok göreceksiniz. Bak emin olun çok göreceksiniz. Ben neydim <laughs> ne oldum diyeceksiniz yani. O derece bir farkı görebilirsiniz. Yani yüzde beş vuruyorsan yüzde ona çıkabilir bu. yüzde beş daha artmış olacak sizde. Dediğim gibi bu antrenman programı süreleriyle falan size yan tarafta veya açıklama kısmında e, göstereceğim. Umarım işinize yarar bu program. Sormak istediğiniz sorular varsa lütfen yorumlar kısmına yazın. Elimden geldiğince cevaplayacağım size. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.